Merhaba. Bugün Brawl Stars'ta beni Daryl çıktı. Daryl'la birkaç kere oynamak istiyordum çocuklar. Bu videoda videonun konusu Daryl ya. Daryl. Bak, yıldız puanıyla yeni bir şey geldi. Ne geldi? Mega kutu geldi. Mega kutuyla ne yaptım acaba? Bir bastım yani. Bir okşadım, bir wax bastım. altı ya, altı. yedidir bak, altı. Şuna bak, Daryl'ın rütbesi bile daha üç. Çiv çiv yapıyor size bak. Çiv çiv. Oynayacağım şimdi. Bu video yedi dakikalık olacak. Çok yorucu. Çok. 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 Ya hadi başlayalım. Herkes başlamış bile daha ben başlamıyorum. Bak saç yapılıyor. Abi bak bu ya. Bunu işte. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Çünkü heh, çıkıyor çıkıyor. Tamam. Bak kaderi var senin. Saç yapılıyor. Çok güzel. Benjamin. Kimin kutu Benjamin. Kaç abi. Aa, niye bu kadar kötü oynuyorum bu arada? Videonun konusu Daryl Z E E E E E U. Daryl yani. Şöyle bir şey var, otuz bir dakika kalmış. Hatta otuz iki dakika diyor. Bir saat sonra geliyor görevler abi. Bak. Daryl aşağıda olsun. Şimdi Daryl'la bir savaş topu ne diyelim. Her şeyi deneyeceğiz. Her şeyi bak. Savaş topu, elmas kapmaca. Yeni sıcak bölge. Anladınız mı? Ver abi topu bana ver abi. Bana ver abi topu. Bana ver topu. Heh, ben attım. Bak ismim de Kara Kale bu arada. Üstüme bakabilirsiniz yani.
Hmm, böyle yapıyorum abi. Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum yani. Hiç sanmıyordum hatta. Şimdi bir elmas kapmaca deneyelim. Alt madenmiş, çok iyiymiş. Tamam tamam çok iyi. Bu gibi deneyelim. Sonra en iyi oyuncu seçip onunla tekrar oynamaya başlayalım. Allah bebek var ya. Lan lan git. Düştük bari. Düştük. Çok iyi. Bunları gerçekten döner yaptım bu arada. Bu karakter çok iyi karakter ya. Abimin hesabını çaldılar. Bak çocuklar bak. Lütfen bak ya. Gelin bana ya. Çalacağım. Karakter P K yapacağım bak çocuklar. Dediğiniz gibi. Teyzem de bağırıyor. Like atın diyor. Korkuyor sadece korkuyor. Korkuyorum. İki dakika yaptım. Sen ne geliyorum lan oraya? Pislik. Videoyu burada kapatalım. Tamam gelin. Videoyu burada kapatalım çocuklar.
Soğukta.